Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte GTA San Andreas nasıl hızlı bisiklet sürünür ve nasıl yüksek zıplanır hilesini göstereceğiz arkadaşlar. Bisiklet hızlı sürme bir hile değildir. Bunu biz baştan bir söyleyelim. Hemen şuradan girelim GTA San Andreas'e. Hemen şuna. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz bir bisiklet aldık. Şimdi arkadaşlar hızlı sürmek şöyle. W var ya arkadaşlar, hani öne götüren. Ona basıp çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle hıp hızlıca basıp çekersiniz, böyle hızlanıyor arkadaşlar. Bu biraz zor ama. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi hızlandı.
Arkadaşlar bunu yavaş yaptığınızda ya yapmıyor. Hızlı yapmanız lazım. Ben şu anda arkadaşlar bayağı hızlı yapıyorum. Şöyle bayağı hızlı yapıyorum arkadaşlar. Bayağı hızlı yapıyor o zaman. Yavaş yapınca da böyle yapıyor arkadaşlar. Böyle yapıyor yani, olmuyor. Hızlı yapmanız lazım. Şöyle. Şimdi diğer maddemize geçelim.
Evet arkadaşlar, bu da bisikleti nasıl çok fazla zıplatılır hilesi. Bir hileyi kapatacağım arkadaşlar hemen. Hemen şöyle C, J, P, H, M, H, N. Dur, yanlış yazdım galiba. C, J, P, H, M, H, N. Arkadaşlar bunu geçelim, boş verin. Boş verin. Uğraşmayacağım hiç yazmaya. Hemen şuradan bir zıplayalım arkadaşlar. Normal bisiklet zıplayışını biliyorsunuz. CTRL'ye basınca çok fazla değil de az bir şey zıplıyor. Bu hileyi yazınca arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bayağı zıplıyor. Şöyle böyle para da kazanabilirsiniz. Şöyle gelip gelip şöyle bir çatıya çıkıp şöyle zıplarsanız derken zıplayamadık. Ya da böyle normal bir yerde zıplayıp şöyle falan hareketler yaparsanız böyle para da kazanabilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar biz bir yazamadık hile ama açıklama kısmında var hile.
Evet, koyacağız arkadaşlar açıklama kısmına. Şöyle bugün bu hileleri gördünüz arkadaşlar. GTA San Andreas'te diğer hileler 5 yıldız 6 yıldız falan hilelerini de görmek istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yorumlara hangi hileleri görmek istediğiniz veya hangi oyunların olmasını istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.